A yüz birlerde satılan hazır filtre kahve anında hazır filtre kahveleri inceliyoruz bu videoda. Ee, sütlü, sütlü aromalı değişik türde var arkadaşlar. Burada bakın farklı şekilde var. Fındık aromalı var. Sütlü çikolatalı var. Dark roast var. Sütlü aromalı kahve var. Şimdi bunların yapılışı e, basit bir şekilde oluyor. Şimdi bunlar nasıl yapılıyormuş ona bir bakalım. Üzerinde zaten açıklaması var. Filtrenin üst kısmını işaretli yerden açınız. Filtrenin askılarını iki yana açıp bardağınızın üzerine asınız. Sıcak suyu kaynatıp yavaşça filtrenin üzerine dökünüz. Filtreyi bardağınızdan çıkarınız ve kahveniz hazır. Şimdi bakalım e, hazır filtre kahve nasıl oluyor deneyelim. Filtre kahvemizi poşetinden çıkardık. Şu şekilde çıkıyor. Sonra şu üst kısmını kesiyoruz. Bakın şöyle olması gerekiyor. Bardağı bu şekilde koyacağımız için bu şekilde koyacağımız için şu üst kısmı kesiyorum. Evet, üst kısmı kestim. Sonra bunu bakın buralardan bu şekilde açıp bardağımıza koyacağız. Şu şekilde bardağımız burada koyuyorum. Biraz daha açmam gerekiyor. Evet, bardağımıza bu şekilde tutarak sıcak suyumuzu koyuyoruz. Filtre kahvemizi bu şekilde hazırlayacağız. Kamerada görünmesi için ben şöyle daha iyi nasıl görünebilir? Yavaş yavaş dökmekte fayda var. Evet. Biraz daha dökeceğim. Şöyle bakın. Tekrar döküyorum. Birazcık daha dökeceğim.
Evet, sanırım yeterli. Bunu alıyorum. Şöyle kamerada umarım gözüküyordur. Bunu aldım bir iki dakika sonra. Evet, bunu da alıyorum. Filtre kahvemiz bu şekilde hazır olmuş oluyor. Şöyle göstereyim. Afiyet olsun.